Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni rüyalarla ödenebilen bir ceza bu. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olmasaydım. Ölüm ve acılar çatsaydı beni. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak, sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı.
İsmet Özel.
Anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydım, diri gergin kasları konuşsaydım. Kardeşler deseydim, kardeşlerim, bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan, bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan, bakın yaklaşıyor. Yazık, şairler kadar cesur değilim. Çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarımdan. Gövdem kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Benim gövdem yıllar boyu sevmekle tarazlandı. Öyle bir çalımlarla gecenin çitlerinden atlardım. Bir güneş sayardım kendimi denizin karşısında. Çünkü çam kokularına sürtünüp ağırlaşan ruhların inanmazdım dosyalara sığacağına. Gittikçe ışıldar, ışıldardım dükkanlar kararırken. Hüznün o beyaz etrafına sakallarım batardı. Benim adım bilinen cevapların üstüne mühürlenmiş. Ellerim tütsülenmiş. Evlerin yeni yıkanmış serin taşlıklarında dirgenler, bakraçlar, tornavidalar, bende kül, bende kanat, bende gizem bırakmadılar. Ve içinden bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa gövdem açık bir hedef kılındı belalara. Ve bu yüzden yakışıksız oluyor insanları hummalı baharlar olarak tanımlamak. Ve bu yüzden göğsümde dakikalar ince parmaklar halinde geziniyor. Konvoylar geçiyor meşelikler arasından. Bir yaprak kapatıyorum hayatımın nemli taraflarına. Ölümden anlayan ciddi bir yaprak. Unutulacak diyorum, iyice unutulsun. Neden büyük ırmaklardan bile heyecanlıydı? Karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak.